Gir hadi içeri, üşüme.
Güzel bir yemek oldu ama değil mi? Sıkılmadın inşallah.
Yo, gayet güzeldi.
Ben sınav veriyormuşuz gibi hissettim ama huzursuz oldun diye çok korktum.
Huzursuzluk değil de böyle yüklü bir <laughs> senedin altına imza atmış gibi hissettim.
Pişman mı oldun? Oldum.
Hayır.
Altından nasıl kalkacağım diye kara kara düşünmeye başladım bile.
Zaten ne istediğimi biliyorsun benim. Hedefim belli. Yani kendimi annene ispat etmek için değil, İdeallerimi gerçekleştirmek için çalışacağım. Hepsi bu.
Sana güveniyorum. Beni anneme karşı mahcup etmeyeceğini de biliyorum. Seni seviyorum.
İyi geceler.
İyi geceler.
Strateji diye buna derim ben. Bakalım Venüs'ten ne isteyeceksin? O nasıl bir sınav <laughs> verecek sana?
Yüzüğü geri versin yeter. Ayrıl o kızdan Barış.
Anne ne diyorsun sen?
Eğer burada olsaydım ilişkinizin bu boyuta gelmesine asla izin vermezdim. Yorgunum ben. Yatacağım.
Anne.
İyi geceler.
İyi geceler. Nereye?
Ortama yeterince katlandım ben. Dışarı çıkıyorum.
Kayıt için aile cüzdanınızı rica edeyim.
Kimlik yeterli değil mi birader?
Maalesef.
Tamam Mert, tamam.
Simay Tekinoğlu, Kuzey Tekinoğlu.
Buyurun, ikinci kat 208 numara.
Eyvallah.
Arkadaşlar çıkarır.
Gerek yok.
Beyefendi. Unuttunuz.
Annelerin en güzeline meyve getirdim.
Hadi canım hadi. Böyle affettiremezsin kendini.
Hani cinayet olurdu ha? Doktor öyle söylemişti hani. Çaresine bakmak için geç olur demişti hani. Ha?
Bana yalan söyledin sen. Bu cinayeti nasıl işledin lan? Bebek de yalandı değil mi? He? Hamilelik falan da hiç olmadı değil mi? Değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.